Siz de şöyle bir parça teberrüken paylaşabilir miyim hocam?
Ben de biraz ısınmış olurum, çok iyi olur.
Peki hocam. <laughs> Arkadaşlar lütfen dinleyin. Nefis bir yazı buldum burada. Yazının başlığı şu: Keşke açlık da bulaşıcı olsaydı. Keşke açlık da bulaşıcı olsaydı dedi delikanlı. Dünya teyakkuz halinde. Bu güzel bir şey. Kimse hastalanmasın, ölmesin diye. Ama üzerlerine kimyasal bomba yağan, cesetleri sahillerden toplanan, kumda oynarken mermi isabet eden çocuklar, kadınlar, masumlar içinde teyakkuzda olmadıkça adil bir yer olmayacak dünya. Adalet olmayınca da huzur bulamayacak. Ölmek istediğini söyleyen küçük çocuklar var. İsabet eden şarapnel parçasının parçaladığı, bedenindeki acıya dayanarak neden diye soran gazeteciye neden ölmek istiyorsun? Cennete gidip karnımı doyurmak için cevabını veren çocuklar. Keşke açlık bulaşıcı olsaydı. O zaman belki anlardı yediğinden fazlasını çöpe atanlar acın halinden. Belki anlardı asgari ücretin iki katını bir öğün yemeğe harcayanlar. Çok görmezdi verdiğini. Harcamayı bilsin, yetinmeyi bilsin demezdi belki. Keşke bulaşıcı olsaydı açlık. Her gün evinin önündeki çöp bidonunu karıştırıp işe yarar bir şeyler arayan, elleri, yüzü simsiyah ama yüreği tertemiz çocukların halinden anlardı belki çok yiyip yağ bağladığı için zayıflama salonlarına binlerce lira harcayanlar. Keşke acı bulaşıcı olsaydı. O zaman bastığı bir düğmeyle cesetlerini parçaladığı, sakat kalan, yakını ölen insanların acısını belki anlardı savaş baronları. Keşke fakirlik de bulaşıcı olsaydı. Okula giden çocuğuna harçlık verememenin ne demek olduğunu belki anlardı. Milyon dolarlık rezidanslarda milyon liralık arabaya binip cennet bekleyenler. Belki anlardık, belki harekete geçerdik, belki rahatımız bozulurdu hiç olmazsa. Kendisi için istediğini kardeşi için de istemeyen mümin olamaz buyurmuştu Hazreti Peygamber aleyhisselam. Şimdilerde buna empati diyorlar. Paylaştıkça, bölüştükçe, dertlendikçe, sevince ve acıya ortak oldukça güzelleşecek dünya. Elbette ahiret. Ne kadar güzel yazmışsınız hocam ya. Nefis bir kitap. Tavsiye ediyorum. Hemen başta bunu göstermiş olayım.